Aşkım, kalbim seninle yarışamıyor. Hep geride kalıyor.
Yarışmasın zaten. Kaybedince yine beni suçlarsın.
Aşkım, geçmişini bana anlatmayacak mısın?
Geçmişi konuşsam bugünümüz kalmaz, kavga çıkar.
Ölüm bile bizi ayıramaz sanırdım.
Ayıramaz biliyorum. Aşk ölümsüzdür.
Aşkım, evlilikte sabır mı lazım yoksa para mı?
Sabır biter, para da biter. Evlilikte hangisi önce biter onu bilmiyorum.
Eskiden maaşını bana harcardın.
Şimdi emekli maaşı yetmiyor. Sana değil pazara gidiyor.
Aşkım, yanına gelince nefesim kesiliyor.
Ha, nefesin daralırsa haber ver. Oksijen tüpü yanımda.
Yine mi gömüldün şu sosyal medyaya?
Sosyal medyaya bakmasam senin suratına bakmam gerekecek.
Aşkım, bu gece beraber olalım mı?
Olalım ama kalp pili dayanmazsa işte sıçtık.
Aşkım, aynı yastığa baş koymak masal gibi.
Tam öyle değil. Gerçek dram bu. Sabaha kadar horlamanı dinleyeceğim.
Gece horladın, uykum kaçtı.
Ben horladım da. Vah senin dırdırın masal gibiydi. Sabaha kadar sürdü.
Cenazemde yanımda olacaksın, değil mi?
Olurum. Hem de yeni sevgilimle birlikte.
Aşkım, düğün masrafına değdi mi?
He, bana iyi değdi. Baya kredi borcu oldu.
Aşkım, terliklerini yine ortada bıraktın.
Sen de kalbimi ortada bıraktın. Topla hadi.
Eskiden bana hediye getirirdin.
Getiriyorum. Ama emekli maaşıyla hediyelik değil, fiş getiriyorum.
Aşkım, bu gece unutulmaz olacak.
Öyle unutulmaz ki izleri sabaha değil, ömre yayılır.
Aşkım, düğünümüz masal gibi geçti.
Masaldı sonunda canavar kaynana çıktı yatağın başında.
Bana niye şarkı söylemiyorsun?
Şarkı bitti. YouTube'da eski halim var. Oradan izle.
Hadi bakalım, en çılgın aşk anınızı yoruma yazın.
En çok like alan hikayeyi sahneye koyacağız söz.